Giardini Biennale'in dışarıdan görünüşü. Yeni Başlayanlar İçin İtalya YouTube kanalına hoş geldiniz. Zehra ben. Bugün ikinci gündeyiz. Giardini'deyiz. Giardini Türkçe'ye çevirirsek bahçeler demek. Giardino bahçe, Giardini çoğulu bahçeler, gardens. Arkamda gördüğünüzde bu seneki 2019 Biennale'nin teması diyeyim. May you live in interesting times. Değişik zamanlarda yaşamanızı temenni ediyoruz gibi bir şey çevirebilirim. Giardini, Arsenale gibi. Dün Arsenale'yi gezmiştim. Bugün Giardini'yi gezeceğim. Ana merkezlerinden biri. Yani burası aslında Biennale'in yeri. Ve bahçeler çok güzel. Bugün size gezdirmeye çalışacağım buraları. Ben aslında daha çok herhalde bunları görmeye geliyorum. Ama burası böyle çok güzel, acayip güzel bahçeler. Ve içine böyle sanat eserlerini koymuşlar. Çoğunu anlamıyorum bu arada. Mesela Biennale'de onu çok soruyorlar. Anlıyor musun diye. Hayır, anlamıyorum. Zaten anlamanızı da beklemiyorlar yani %100 ama anladığımı da çok gülüyorum, çok eğleniyorum. Fotoğrafını çekiyorum, yanında oturuyorum, böyle inceliyorum falan. O yüzden Biennale biraz zaten dediğim gibi anlaşılması için yapılan bir şey değil. Özellikle video sanatlarını çok anlamıyorum. Ona bu yeni nesil, yeni olacak çok favori böyle koleksiyonerler video eserlerine çok önem veriyorlar ama ben de anlamıyorum. Gülben ya gel bir gün şey yapalım, bana anlat. Gülben Çapan'a sesleniyorum buradan. Gel bize anlat biraz. Öyle cahil cahil geziyoruz. <laughs> İçeride görüşmek üzere. Bugün size bahçeleri gezdireceğim. Umarım beğenirsiniz. Buraya gelmek için Giardini durağında iniyorsunuz ve hemen karşısında zaten, yani yürümenize gerek kalmıyor. Dışarısı da çok güzel. Hava da bugün çok güzel. Grand Canale'deki trafiği size anlatamam. Yani tekneler, vapurlar, taksiler, kargo şeyleri, yani inanılmaz kalabalık. Yer yok yani kanalda. <laughs> Neyse, görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. En önemli şey tuvaletten başladım. Bakın burası piknik alanı. Venediklerin piknik alanı. Buraya gelebiliyorlar. Yani bu Giardini bahçeler kullanıma açık. Bizim Emirgan korusu gibi. Ama tabii belli kısıtlamalar var. Canınızı istediğinizi yapamıyorsunuz. Ayrıca bunun içinde de dediğim gibi Biennale'in sergilendiği yerler var. Mesela her ülkenin bazı şeylerin pavyonları aynı duruyor. Yani ne zaman gelsem aynı şeyi görüyorum. Dün şeyin farkına vardım. Mesela Türkiye pavyonu 2005'te de aynı yerdeydi. Demek ki onlar da yani Arsenale tarafında da aynı, değiştirilmiyor. Ya da tesadüf, bilmiyorum.
Buongiorno.
Ciao, buongiorno.
Buongiorno.
<laughs> <laughs> Bakınız buradan girdik. İlk pavyon İspanya'nınki. Yalnız ben önce gidip kahve içeceğim. Ay, çınar ağaçlarına bakar mısınız? Çok güzel. Burası Biennale'in Giardini bölgesindeki Padiglione Centrale, yani merkez pavyonu. Burada bir sürü dünyadan bir sürü sanatçının eseri var. Girişin hemen karşısında giriyorsunuz. Hemen sağa sola dönüyorsunuz ve hop buraya geliyorsunuz. Ben buradan başlayacağım. Ay bu harika bir şey. Bilmiyorum anlaşılıyor mu ama videodan. Wow. Etrafa zarar vermeden çekmeye çalışıyorum. Bugün pazar olduğu için bayağı kalabalık. Şöyle şey yapayım. Ben de karşıdan beni görebilirsiniz. Ben bu kadın eserlerini çok beğendim. Dijital zamandaki yalnızlık onları anlatmış. Şimdi bu makinenin şeyini okudum. Hikayesini okudum. Bu bu arada şarap değilmiş. Kanla benzeyen bir sıvı olarak yapmış sanatçılar. 32 tane hareket yapabiliyormuş bu robot ve sürekli temizlemeye ayarlanmış ama bir türlü yer temizlenmiyor tabii. Kan bitmiyor demek istiyorlar herhalde arkadaşlar. Çok değişik, izlemesi çok eğlenceli bunu. Biraz pis bir görüntü var ama çok eğlenceli. Grazie.
Sanırım dün bu eserin aynısını ya da çok benzerini Arsenal'de görmüştük. Muhtemelen aynı sanatçı. Bakın böyle dışarılara da eserler asmışlar. Bu Ukraynalı Zanna Kadova diye bir artistin İkinci El adlı eseri. Şöyle göstereyim. Bunlar Venedik'te bir otelden çıkan seramiklerden böyle bir eser yapmış. Bakın dışarıda asılı. Bir de şurada var. Çok değişik değil mi ya? <laughs> Otelden çıkanlardan böyle bir eser yapmış.